Beşinci bölüme hoş geldiniz. Ee, hemen gidelim. Hop şöyle gidelim. Vın. Aha. Hop adamın gittiği yere gittik ha. Kabarcık kalkan, Sonic patlama, bilek roketi. Hop. Sonic patlama. Aha. Koş koş koş. Manilerimizi topla. Hoppa. Ho. Hadi. Aha bir mani daha. Aha çok mani ya. Hep bunlar bile kazandırıyor. İçeride de bir ele var mı? Bilek roketi. Bakalım bir bir. Hmm, yokmuş. Hı. Aha. Acil acil acil. Diğer oraya gidiyor. Koş. Hmm. Hmm. Çok. Bum. Kabarcık kalkan. Sonic patlama. Aha. Bayağı iyiydi. Black Rocket. Aha. Çekiyor ya. Aman ne çekiyor, ne yapayım? Hı. Vay. Ya ne yapsam ne yapsam? Ya hemen Black Roketi. Oo, Sonic patlama. Kabarcık kalkan bilek roketi. Ve koş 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 koş. Anam. Sonic patlama. Bilek roketi. Kabarcık kalkan Sonic patlama. Bayağı iyi değil mi? Koş. Anam. Aha böyle de para kazanıyoruz. Niye ben böyle uçmuyorum ki? Oh mis mis. Hoppa. Yedi yedi. Bunu yok ederiz. Bayağı da iyiydi. Oh şöyle birazcık dönelim. Zaten buraya bir şimdi aha on on on. Acil. Hop. Aha full değilmiş. En azından böyle de kazanıyoruz. Hadi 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 az kaldı paramız. Aha. Ne olmuyor? Hop. Ya Sonic patlama.
Full. Çok arttı. Full. Gelin bebeğim. Black Rocket'i diye gireceğim. Hoppa. Ali, selamun aleyküm aleyküm. Sen, sen beni mi yiyorsun? Al sana. Ay iyi misin? Hemen senin duvarla yok edeceğim. Kıvırcık kalkan Sonic patlama. Ne bu? Boom. Aha. Evet. No. Burada yemiyor.
Eşyalarını topla, çantanı bir. Çantanı boş. Neler var neler yok içinde.
Merhaba arkadaşlar, o annemdi. Ben buraya bir gelip geldim. Burada fark ettiniz mi? Şunu almamız çok hızlı oldu. Yani bir anneme gidip geliyorum hemen. Anne.
Ha?
Anne ben paramı şu kadar yapmak istiyorum bak. Video çekiyorum. Ama anne bak. En, en istediğim şey ne biliyor musun? Bak geç, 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 geç. Geç, hatta bunu bir bölümde çekmiştim.
Hı.
Geç. Bu sorular değil.
Yine yavaş, bunun ne olduğunu.
Bu sorular değil. Bu, bu siyahlar da değil. Bu da değil. Savaş makinesi de değil. Hala gelmiyor. Ha, renk de değil. Savaş makinesi yine var. O da değil. Da, dağı değil.
Dağ.
Siyah değil. Dağı değil.
Dağ ya, onun adı dağ.
Loki, Loki değil. Yaban ayısı değil.
Yaban.
Loki değil.
Bence aynı şey dönüp duruyor.
Yama, yaban ayısı değil de what? What?
Bence aynı şey dönüp duruyor. Hadi yürü.
E bunda ne var biliyor musun? Ben baştan söyleyeyim anne.
Aşkım ben anlamıyorum ki zaten.
Bak ne var biliyor musun bak.
Ne var, dikkat et.
Bu var.
Yavaş, dikkat et dedim.
Bu var. Bunu almak istiyorum.
İnşallah alır.
Tabii anne çok az kaldı zaten. Ama sadece bir kutu alabilirim. Yani şansıma. Hemen yapayım. Takım elbiselerden. Hop. Boom. Boom. Hoppa. Süper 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 çocuklar da onun.
Bu senin mi? Güney. Bunda Güney yazmıyor.
Hani nasıl?
Bu senin değil. E, Güney yazmıyor bunda.
Beni?
E, ensesinde Güney yazıyordum ben bunları. Hepsine Güney yazdım. E, doğru senin.
Hani?
Yırtık burası. Silinmiş o zaman. Yıkayınca çıkmış demek.
Aa, tamam. Tamam hadi gidelim. Vun.
Uçarak da para kazanıyorum.
Bak şu montlarını falan ters çıkarma artık, yeter.
Niye ben böyle yapıyorum ki? Uçarak böyle para kazanayım. Uçarak para kazanacağım anne. Anne. Anne uçarak para kazanabiliyoruz.
Kazan aşkım ya. Para kazanmak çok kolay iş.
Anne ama bu oyun da böyle değil. İzle ve gör.
Ne olursa olsun para kazanmak çok kolay. O yüzden kazanabilirsin.
Uçuyorum anne, uçuyorum şu an.
Güzel.
Oo, bu şey ne? Ha tamam. Ben de boss falan sandım. Boss bayağı iyi yani. Vın. Hı. Bir çıksa bu. Şurada şarj etmemiz lazım mı? Aha. Yes. Aman. Vın. Hayır. Yapacağım bunu. Aa. Hadi. Aha diğerleri de yetişmeye çalışıyor. Abi boş yapma ya. Sana aha, aha çok yakında bir yer var. Acil. Ama çok yakındayız ya. Ben buraya sandım. Hadi. Evet çıktık. Ya. Vın. Burası değil. Aldı ama al, yapmayacağım. <coughs> Hem de tek başımıza yok edeceğiz. Hadi. Hoppa. Hoppa. Nişancı keskin nişancıymış be. Hmm. Bir bilek roketi al sana, gördün mü? Şey mi kaçtı o? Sen tek başına bana ne mi yapacaksın ha? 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 Sen tek başına bana bir şey mi yapacaksın? Ha ha? Ha sen tek başına bana bir şey mi yapacaksın ha? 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 Sen bana bir şey mi yapacaksın ha? Tek başına ha? Ha? Hoppa. Aha gittim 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 gittim. Keskin nişancıya öyle kötü bir şey yapacağım ki. Aha. Boom! Seni yok ederim. Şurada yeniden gelsin. Geldim. Geçelim oha arkadaşlarım hadi. Boom. Ne yapalım, sizi ayırtmak için yaptım. Ben de birazcık para kazanayım. Allah Allah bir yok hadi. Sonic baklama boom.
Oha. Keskin nişancı. Gel bakalım. Gel bakalım. Ustam bölmüş ben bakarım. Hoppa. O piti piti kalem alı sepeti celazi sik bitlendik. Bizi de geldik bitlendik. Hamama bidik temizlendik. Dik dik dik. Son dersimiz matematik. Koş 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 koş. Evet. Al. Aldım. Vıy. Ana. Boom. Oha. Bayağı iyi bir iniş. What? Siz ne yapıyorsunuz lan? Siz bana mı meydan mı okuyorsunuz? Bu kadar. He, sen böyle mi yapıyorsun? Gel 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 bile bile gel bile bile. Sonic patlama. Hop. Hmm. Ya full değil mi? Nasıl? O kadar. O... Ya Türk gibi Türk Türk. Ya hadi ya düz bir şey, Allah Allah hadi. Ya bir tanecik altı üstü bir şey yapacaksınız o kadar. Ha tamam. Okey. Sen, sen arkadaşıma bir şey yapamayacaksın. Bilek roketi. Sen arkadaşıma bir şey mi yapmaya çalışıyorsun? Bu kadar. Bunga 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 bunga. Kabarcık kalkan. Sonic patlama. Bu kadar. Hop al. Bunu da al. Gel Sonic patlamamın tadına bak. Hatta Bilek roketinin. Hı. Sen arkadan mı sallıyorsun ha? Yeah. Sonic patlama. Bilek roketi. Boom. Hop. Hoppa. Vun. Aha olmuyor. Vun. Yeah. Uçma. İşte geliyor yumurta.
Ya abi nasıl? Bum. Aha. Kabarcık kalkan. Sonic patlama. Bilek roketi. Sonic patlama. Gel bakalım. Bum. Gel bakalım, gel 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 gel. Bum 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 çıkı bum bam bam bam. Aha gel bakalım. Bilek roketi. Aman bilek. Bilek roketi. Kabarcık kalkan. Hadi ateş. Bum. Bilek roketi bum. Aha. Aha aldım. Vay. Canına. Bir dakika bin olsun da görelim. Hadi. Daha çok var. on bin olması lazım. on bin olunca ne yapıyor? Seni unuttum diyecektim ki ha. Şş, aha paraları topla ha. Haydut. Gel bakalım haydut. Haydut. Hadi haydut. Haydut burada kim varmış? Aha paraları topla ha. Haydut. Haydut ben geldim haydut. Aa, bomba. Bu kadar mı haydut? Al sana. Bilek yok kadar haydut. Görüşürüz haydut. Aha. Bir havadan uç kırmızı bir şey görersen acilen. Ay ödüm koptu. Vay hadi hadi çık. Evet yemi yemi yemi.
Sonic patlama. Boom. Kabacı kalkan bilek roketi alın size. Aha. Hüp hüp süper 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 çocuklar donanıyor. Aha. Dur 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 dur. Hayır. Aha. Bir yetenek değil, takım elbise. Aa, düştüm. Aa, ne yaptınız? Ne yaptınız bana? Hop, gelin gelin gelin. Aha! Sonic patlama! Bilek roketi! Anne! Aa, gitti. Çok kötü. Bak şunu alacağım. Şunu alacağım. Şunu alacağım. Alacağım. Bir tane alacağım. Kendime söz verdim. Alacağım. Hmm. Loki alacağım. Loki. Ya da Wright olur. Ne, internet olmazsa gerçekten çok üzülürüm. Yabancı kalkan Sonic patlama. Bilek roketi. Alın size. Ne yaptınız siz? Hoppa. Çok iyi. Abi çok sağ olun ya. Sonic patlama. Hı hı. Bakalım. Bilek roketi. Aa, sen bana mı bulaştığını sanıyorsun ha? Sen... Aha. What? Kendimi de o havaya uçurdum. Ha. Ya böyle mi çıkılıyor? Allah Allah. Allah Allah. Evin içinden geçtik yemin ediyorum. Maniler toplanma işlemi aslında. Böyle herkes burada duruyor. Manileri topluyor aslında. Hoppa, içeride de bir iyiliği vardı. O yüzden oradaki maniler. Oha. Bir şöyle bir bakalım. Ah, tamam, yokmuş. Vay vay vay. Uy.
O neydi? Abi ne yaptı o? Aa, bayağı şaşırdım şu an. Ah, az kaldı, hadi. Hadi. Hadi ya. Hadi. On bir on bir. Hadi. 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 Bir, bir sonra onları hadi. Mavi yok mu? Evet mavi. Maydutlara bir şey yapamayacak ama. Kardeşime bir şey yapamayacaksınız. Alın sizi. Birleş roketleri. Aha. Tamam kardeşim ha para verdi ha. Gel gel gel. Seni bozlamamın tadına bak. Vay. İçeride birileri yok. Çık. Hadi kardeşim gel. Şuraya gidelim. Hmm. Aha. Yeah! Acil alışverişe gitmem lazım. Dünyadan haberim yok. Hop. Aha. Aa. Şu an uçacağım, koş. Allah'ım. Bana inşallah Bryant ya da Loki ya da en en güzeli gece operasyonları. Aman savaş makinesi gelir. Hadi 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 hadi. Right, right, right. Hayır, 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 hayır. Nasıl? Allah'ım inşallah rengim bir tane. İnşallah vardır yani, değil mi? Hayır. Ya, Riot istiyorum ben. Riot. Beşinci bölüm böyle kızgın oldu. Ama ben altıncı bölümü bugün de çekmezsem benim adım Güney değil. Ama Güney değil diyorum bir de. Benim adım Özgür Topçu değil. Görüşürüz.